Ya. Haydi.
Haydi.
Bir, iki, üç, maviler. Yes. Kim kaldı? Yusuf Yıldız.
Yusuf Yıldız. Ha.
Şu atışları bir odaklan alacaksın. Bu sayı sende. Bir inan kendine ya. Vallahi inan ya. Ben senden daha fazla inanıyorum ya. İnan kendine ya. İnan. Bu atışları düzgün yapıyorsun ha bak. Boşa sallamak yok burada.
Yok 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 yok.
Platformu falan burada görürsen Fena yaparım.
Ben de bu sefer.
Olacak. Alıyorsun. Sakın. Hadi. İnan ya.
Şuradaki stoplara dikkat. Yok, yok, yokuş aşağıda bangır bangır girme. Yavaş yavaş kanka, bacakları doldurma.
Önde girsin ama.
Atla Yukarı çık, ondan sonra yavaş hızlanmaya başla.
Ama önde gir o yuvarla.
Aynen, o yuvarlağı önde gir. Yeter.
Hadi Yusuf.
Birinci de, birinci yüzmede önde çıkarsan dinlenme fırsatı olacak orada.
Çapraz atla, onun
Ondan önce çık.
O da senin alanına
Birin, birinci ondan önce çıkarsan
ya, ya da arkanda kalacak.
Gönüllüler on, All Star dokuz. Yine geriden gelip rakibini bir farkla geçmeyi başaran Gönüllüler takım var ama acil olarak All Star takımına beraberlik sayısı lazım. Adilhan o sayıyı alabilecek mi? Yoksa Yusuf farkı en kritik virajda ikiye mi çıkartacak? Adilhan, Yusuf hazır.
Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi Yusuf. Aferin parkurun, bravo.
Bu hafta değişimlerle birlikte önemli sıçrama yapan Gönüllüler takımı. Arka arkaya galibiyetle morallendi. All Star'ın çok ihtiyacı var.
Hadi Adil! Aferin Adil!
Rakibinden aday çıkartmak istiyor. Yusuf ve Adilhan yan yanalar. Yusuf, Adilhan. Yusuf atladı. Adilhan dengesini kaybetti.
Adil, hadi,
Adil
Çünkü Yusuf atlarken sanırım tek eliyle omzundan destek almış olabilir.
Adilhan süpersin, devam et.
Adilan'dan müthiş bir atak. Bakalım bu sefer Adilhan. Şimdi de Adilhan tabii. Rövanş istedi. Yusuf geçti. Adilhan. Adilhan sıçrayışıyla öne atacak kendisini. İşte bahsettiğim doğru atlama stili de birebir Adilan'ın atlama stiliydi. Bu arada Yusuf önde, Adilhan arkasında.
Adilhan bas bas bas.
Hadi Adilhan!
Yusuf geliyor, Adilhan geliyor.
Bitti onun nefesi, bitti onun nefesi.
Çok yorucu bir oyun. Bugünkü dokunulmazlık kolay kazanılmayacak. Yusuf artık yorgunluk belirtileri.
Başlasın.
Yusuf geldi, Adilhan geldi. Yusuf arka arkaya atışlar Adilhan da attı.
Yusuf iyi attı. Adilhan iki tane vurdu, bir düştü. İki tane daha düşürdü Adilhan.
Odaklan, rahat.
Yusuf Yıldız. İkili atış geldi Yusuf'tan. Bir tane daha attı Yusuf. Yusuf. Üç lobutu kaldı. Adilhan'ın çok iyi atışlar yapması lazım. Adilhan ikişer ikişer düşürüyor. Harika attı Adilhan. Dörde üçler. Adilhan öne geçti. Üçe ikiler. Yusuf yakaladı. İkiye ikiler. Yusuf!
Böyle cevap böyle.
Haydi! Ömer'im, canım kardeşim. Beraber topluyoruz o topları. Beraber.
Beraber koşuyoruz.
on bir dokuz.
Takıldım ben. İlk eğilmedi. Bir de itti beni ama. Hani fair play?
Sen çıkıyorsun sen. Bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir şey yok. Orada
Benim nabzım düşsün mü konuşalım.
Yok abi öyle bir şey. Abi ittirdi beni orada.
Sen ne
Hayır abi ben sana ne oluyor?
Abi ne oluyor? Ne?
Ne oluyor? Abi siz buraya neye geldiniz ya?
Ya beni çekiyor itiyor ya.
Sen kimle karıştırıyorsun?
Çocuk düzgün bir şekilde bir şey söylüyor.
Sen kimle karıştırıyorsun?
Ne olacak?
Sen niye geliyorsun abi?
Abi diyoruz. Çocuk düzgün bir şekilde abi diyor.
Gel öndeyiz.
Allah Allah. Çocuk düzgün bir şekilde abi diyor.
Aynen. Manipülasyon abi.
Saygısıza bak.
Fair fair diyor, işine geleni yapıyor yani.
Son sayı, son sayı. Her önüne gelen Gel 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 gel.
Nerede fair play?
Bak gel gel.
Durun be oğlum. Durun be oğlum. Bak abi. Beni normal şartlarda
Ben seni çektim. Ben sana
normal şartlarda ben sana çıkmadan önce şu cümleyi kullandım, hatta benim yanımda senin takımından da şahitler var. Dedim ki kim önce çıkarsa ona müsaade edin.
Tamam müsaade ettin sen beni
Şimdi ben öndeyken Sen benim arama girmeye çalışıyorsun.
girmeye çalışıyorsun.
Kanka üç gün giremezsin.
Bakalım ya.
Bakabilirsin. Ben önde girdiysen bana müsaade edeceksin.
Çocuğu ittin, çocuk geriye gitti.
Geriye gitti, arkaya düşüyor.
Ama girmeye
Girmeye çalışan ayrı şey. Girmeye çalışmak konuşuyor.
Bakın.
Konuştuk abi.
Geriye
Sen gördün mü? Gördüm.
Arkadaşlar.
Da yaptı.
Tam burada.
Arkadaşlar.
Gel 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 abi.
Bir şey
Abi laf anlatmıyorsun. Hadi.
Yağmur da itti orada.
Eyvallah. Eyvallah tamam.
Son sayı. Hadi son sayı, son sayı.
Ben öyle bir adam olsam Bak bir dinle, bir dakika.
Fair play değil.
Bir dakika.
Tamam yani.
Ben seninle ilk günden beri iyi olacaksın, rakibimsin. Toparla kendini, atışların düzeliyor dedim mi? Ben fair play ile beni vuramazsın. Sakın. Burada kimse yüzüne bakmaz, ben bakarım. Sakın.
Fair play olabilir Ama sen orada hata yaptın.
Oradan vurma beni. Hayır, oradan vuramazsın beni.
İsteyerek yapmamış olabilirsin ama yapıldı bana.
Bir, iki, üç, Fadile. Bravo. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şeyi ben kabul edemem abi.
Senin önüne geçmeye çalıştı. Dolayısıyla doğru yaptı.
Bu adam da orada.
Ya bir tek adamla konuşacağım insan gibi ya. Geliyorlar, na nabzı arttırıyorlar, sinirlendiriyorlar adamı.
Sanki şey kabile böyle.
O kim ya? İlk defa görüyorum.
İlk erkek çıkacak arkadaşlar. Ben şu an hemen çıkamam.
Tamam, sen oyundan geldin, ben çıkarım. Ne yapacağım?
Batuhan iyi geldin sen.
Tamam, ben çıkarım ya. Yapacak bir şey yok.
Hayır, dinlenirsek çıkarım. Dinlen, bekleyelim, hemen çıkarım.
Ve haftanın üçüncü, aynı zamanda son dokunulmazlık oyununda on bir dokuzluk skor var. Gönüllüler on bir, All Star takımı dokuz. Şu anda bize bir kadın bir erkek, yani toplamda iki isim lazım. Kadınlar mücadelesiyle devam edeceğiz. İki takım da hazırsa buyurun isimlerinizi görelim.